<laughs> Ne arıyorsunuz lan? Kocaman oldular böyle. Ne arıyorsunuz lan? He? O ekmeği size kim getirdi? Kim getirdi? Kim? Dur. Ben size, ben de kuzum size yaşlı ekmekle şey hazırladıydım ya. Gel, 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 gel. Gel, gelin bakayım gel. Gel aman özür dilerim gel. Gel. <laughs> Gel, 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 gel. Dur. <laughs> Şu bana şunlara bak hele dur. Hah. Gel. Vallahi sizi yaradana. Ekmek atmışlar ama Allah razı olsun, böyle olmazdı ama. Kurban olurum sizi yaradana da verene de. Biz yaş mama yiyeceğiz. Heh, hadi bakalım gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel. Gelin gelin. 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 <laughs> Gel. Gelin bakayım gelin. Abo Allah'ım sana şükürler olsun. Gel gel gel. Gel. Bugün daha ılımlılar çok şükür. Allah'ım sana şükürler. Gel. Ee, o ekmekleri alır başka yerde değerlendiririz. Bak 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 bak. Ne oldu lan? Allah'ım sana şükürler olsun. Sana şükürler olsun. Tamam biraz daha gidiyorum. Tamam biraz daha gidiyorum. Onlara söyle. Onları çok sevdiğimi söyle. Tamam. Rahat olun arkadaşlar. Yani e, yaş mamayla kuru mamayı karıştırır tekrar mama yaparım. E, sadece ilk şeylerini alayım diye. <laughs> Ya. Sen kocaman oldun lan. Kocaman oldun. Hı. Kımıştırıyor musun bunları? Hı. Abi sen misin bunları? Hı? Ee, orayı bölmek istemiyorum. Gel. Niye geliyorsun sen? He? He? Hı? Dün Meryem teyzeleri verdi yemek. Ben hiç gelemedim. Ee, bugün e, şey, e, bugün ne günlerden? Bugün salı. <laughs> Niye geliyorsun sen? Niye geliyorsun sen? Tok bunlar. He. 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 Seveyim. E beni kim sevecek? Hı? <laughs> Yani o bile fazla geldi. Ben e, tekrar yaparım arkadaşlar şimdi. E, hanımı da arar. Bunları gelip tavuk yaptırırız. Hani bunlar iyi kötü toparlandı ama o küçükler. Bak hepsi çıktı, gördünüz mü? Hı. Ne büyük mutluluk, ne büyük huzur. Şimdi o ekmekleri alacağım öbür taraftaki. Ona ihtiyacı olanlar da var. Bunlar yiyemez. Allah razı olsun, o torbayla dökmüşler de. <laughs> Ney? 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 He? He? Hı. Gel. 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 Heh. Gelin bakayım. Ee, şimdi de yaş mamalar arkadaşlar. Gel. Bak o beyaz geldi. Onlar da gelecek bak. Gel. Gel. Bunları toplayalım. Ee, toplayalım mı? Bir kenara mı koyalım? Toplayalım. Hı. Heh, duy. Duy. <laughs> Ne oğlum git oynayacak başka yer arayalım. Hı. Hı. Bak yaş mamayı da verdik. Ee, yaş mamayla kuru mamayı da stok yaptık. Hı. Allah razı olsun dökmüş ama bu böyle olmaz. Hı. Birazı kalsın. Ya orada ıngılan. Gitti gelmedi. <laughs> Gel. Gel. Budalay budalay. O ses nereden geliyor ki dedim. Bak artık alışıyorlar bize. Çok şükür. Gel gel. Bugün e, salı. Hı. Doydunuz mu lan? Suyumuz da buz tutmuş. Gel lan. Nereye gittin oraya? Ha, nereye gittin oraya?
Bismillah.